Şimdi bu haftayı anlatacağım. Bu hafta Venüs'ün e, teraziye geçişi var. Bir. İkincisi de Merkür ve Mars Akrep'e geçiyor. Yani gündemde bu hafta ne olacak? Teraziler ve aynı zamanda akrepler ön planda. Şimdi Venüs'ün teraziye geçişiyle birlikte bu hafta içerisinde bir kere Venüs neyle alakalı? İlişkilerle alakalı. Aşk ve ilişkiler gezegenidir Venüs'ümüz. Dolayısıyla bu dönem, bu haftanın gündeminde kesinlikle hayatımızda ön planda ilişkiler olmuş olacak. İlişkilerle ilgili hatta çok da güzel bir zaman dilimi bu hafta. Aynı zamanda Venüs güzellik, estetik, bakım, kişisel bu tarz şeyler için de bu hafta son derece destekleyici. Böyle bir planı, organizasyonu olanlar varsa bu haftayı kaçırmasınlar. Ancak Venüs parayla da alakalı. Para piyasalarıyla da alakalı. O yüzden finansal konularda bu hafta içerisinde ani finansal değişimleri de beraberinde getirebilir. Yani bu haftanın gündeminde Venüs var. Venüs teraziye geçiyorsa aşk ve ilişkiler hayatımızda ön planda olacak. Gündemimizde daha çok partnerimizle ilgili konular, özel hayatımızla ilgili konular olmuş olacak. Yine güzellik, estetik, sanatsal konular, bunlarla da ilgili bir hafta. Ancak para piyasalarını da etkilediği için finansal konularda ani sürpriz çıkış ya da inişleri yaşayabiliriz bu hafta içerisinde. Bir de Venüs teraziden geçerken kendi kişisel, bireysel harcamalarımızda da zorlanırız ve burada da e, kontrol dışı para harcamaları getirebilir. Parayı harcayıp sonra bunu nereye harcadım diye düşünmek istemiyorsanız bu hafta finansal konularda biraz daha kontrollü ve temkinli olmalısınız. Onun dışında Merkür ve Mars Akrebin üzerinde. Merkür ve Mars'ın Akrebin üzerinden geçiyor olmuş olması doğum haritanızda Akrep hangi evinizin içindeyse o evin konularında bu hafta daha çok uğraşacağınızı ve mücadele edeceğinizi gösteriyor. Evet, Venüs terazide, terazinin olduğu yerlerde daha keyifli vakitler geçireceğiz ve bu hafta daha çok böyle yalnız kalmak değil de biz olmaktan besleniyor olmuş olacağız. O yüzden hayatınızda bu hafta bir şeyleri yaparken partnerinle yapmak, arkadaşınla yapmak, kardeşinle yapmak, sevdiğin kişilerle birlikte vakit geçiriyor olmuş olmak çok daha keyifli olmuş olacaktır. Sevdiğin işler, ortamlar, huzurlu alanlarda ve ortamlarda vakit geçiriyor olmuş olmak, böyle daha çok yaratıcı işlerle vakit geçiriyor, hobilerinizle uğraşıyor olmuş olmak son derece keyifli. Doğada olmuş olmak size her zaman iyi gelecektir. Ama Mars'ın akrep geçişi bir, bir, bizi birazcık öfkeli, biraz tepkisel, biraz dürtüsel yapacak. Özellikle akrep ve yükselen akrepler bu hafta lütfen frene basmayı ihmal etmeyin. Hem duygusal olarak hem de fiziksel olarak daha gergin, daha fevri olduğunuz bir haftaya gidiyorsunuz. Mars biraz dürtüseldir. Arkamızdan bizi iter. Yap, et, gir diye. Ama bu frene basmazsak işte öfkeyle kalkan zararlı oturur.
Ee, Mars Akrep geçişi girişimci ruhumuzu ortaya çıkartsa da dürtüsel tarafımızı da ortaya çıkarttığı için biraz daha böyle fevri, ani çıkışlar, tepkiler, kararlar, girişimler, oluşumlar, adımlar atabilir miyiz? Evet. Ama bu kötü bir şey mi? Değil. Sadece dürtüsel olmamamız gerekiyor. Daha stratejik adım atmamız lazım. Yani emin olmadan, görmeden, oraya basmadan önce orada basamak var mı bir check etmenizi rica ediyorum. Çünkü işte yanlışlıkla ya da bir anda verdiğiniz kararlar, bir anda attığınız adımlar sonrasında bizi zorlayabilir. Şimdi yükselen burcunuza göre bu hafta hangi konularda uğraşacaksın, hangi konularda mücadele edeceksin ama hangi konularda da daha keyifli vakit geçireceksin? Senin için daha olumlu alanlar, konular ya da zorlandığın alanlar, konular ne? Yükselen burcunuza göre e, dinlemeyi unutmayın. Yükselen koç isen bu haftanın gündeminde ilişkilerin olacak. Dolayısıyla özel hayatımızla ilgili güzel, keyifli zamanlar bizi bekliyor. Hayatımıza ilişki alabilir, ilişkimizle vakit geçirebilir, onunla ilgili yeni kararlar alabilir. Daha çok özel hayatınla ilgili konularda keyif aldığın ve bu dönem daha bu hafta sana iyi gelecek olan şey çift olmak, biz olmak diyor. Daha çok e, özel hayatına odaklanman gereken, yeni bir ilişkiye başlamak için de güzel bir zaman, ilişkiyle, ilişkinle de vakit geçirmek için gayet güzel bir hafta. Aşk için, ilişkiler için, keyifli zamanlar için gayet güzel. Aynı zamanda yine söylüyorum, e, burada güzellik, estetik konularıyla da ilgili desteklediği için bu anlamda bir düşüncesi olanlar için bu haftayı kaçırmasınlar. Venüs terazi geçişi güzel. Ancak tabii ki bir de ne var işin içerisinde? Mars'la Merkür'ün e, akrep geçişi var. Yükselen koç iseniz eğer Mars'la e, Merkür'ün akrepten geçişi sizin sekizinci ev dediğimiz evinizde oluyor. Bu da bizim için ortak finansal konulardır. Yani bu hafta uğraşın neresi? Bankalar, borçlar, krediler, vergiler, yapılandırmalar, bunlarla ilgili konularla uğraşacaksınız. Ancak burada fevri olmamanız gereken yer burası dedim ya. Bu ne demek? Bir anda kredi çekmek, bir anda borca girmek, bir anda birine kefil olmak, bir anda birine borç vermek gibi, yani bu tarz parasal hareketlerde çok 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 temkinli olması gerekiyor sevgili yükselen koçların. Çünkü sonrasında ben ne yaptığımı e, uğramak istemediğiniz için, uğramak uğramamanız için E, bu hafta para konularında özellikle ortak finansal konularda dikkatli olmalısınız. Eğer bir ortaklı iş yapıyorsanız bu dönem içerisinde e, hayatınızda iş ortaklıklarınızla ilgili konularda da ya da o kişiyle de zorlanabilirsiniz. Daha çok doğru ya da sakin yönetmeniz gereken konular Bankalar, e, parasal konular, finansal konular, ortaklıklarla ilgili konular sizin bu hafta mücadele ettiğiniz, uğraştığınız yer olmuş olacak ama stratejik davranmanız gereken konu da burası. Bir de bu hafta sağlık konusunda çok dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü aynı zamanda sekizinci ev dediğimiz evimiz sağlık ve hastaneyle de ilgilidir. O yüzden sağlık anlamında hastaneye düşmemeye dikkat edin sevgili yükselen koçlar. Yükselen boğalar için bu hafta iş, işle ilgili konular, iş ortamındaki konular ön planda olmuş olacak. İşteki arkadaşları, mesai arkadaşları, birlikte iş yaptığı kişilerle daha keyifli zamanlar geçirebilir ve iş anlamında da güzel, verimli bir hafta olmuş olacak. Daha çok işe odaklanman gereken bir zaman dilimi. Ancak bu hafta zorlandığı konular ne yazık ki ilişkileri sevgili yükselen boğaların. Çünkü ilişkilerle ilgili konularda gerginlikler, tartışmalar, yanlış anlamalar, ani fevri çıkışlar, tepkiler olabilir. Yani kapışmaman gereken, daha sakin durman gereken e, ya da daha stratejik davranman gereken kişiler partnerin diyor. Eşinle ilgili, özel hayatınla ilgili konularda bu dönem ani kararlar, ani ilişki başlangıçları ya da bitişleri tamamen dürtüsel olmaması lazım. Yani ilişkide bu hafta zorlanıyorsun, sakin ve stratejik davranman lazım. Ani kararlarla ilişkiyi değişime bu hafta götürmemen gerekiyor. Sakinlikle yönetmelisin özel hayatını sevgili yükselen boğalar. Yükselen ikizlerin bu hafta Venüs'ü aşk evine giriyor. Venüs zaten aşk gezegeni. Venüs e, ikizlerin aşk evine geliyor. E, tam böyle yemede yanında yat. Tam böyle havada aşk kokusu var. Süper bir e, hafta olabilir sizin için. İlişkiler konusunda yeni ilişkiler, yeni bir aşk, yeni bir tanışıklık, yeni bir flört zamanı olabilir. Yani etrafa biraz daha böyle alıcı gözle bakması gerekiyor sevgili yükselen bekar ikizlerin. İlişkiler konusunda güzel, keyifli zamanlar olabilir. Şansımız, kısmetimiz daha açık olabilir bu hafta içerisinde ve mevcutta ilişkisi olanlar için de onunla vakit geçirmek, onunla keyifli zamanlar ve aynı zamanda güzel kararlar alabileceğiniz bir hafta. Aşk ve ilişkilere odaklanman gerekiyor. Ama Ee, yine ikizlerin bu hafta zorlanacağı konu ilişkiler konusu, aşk konusu güzel gidiyor ama işteki kişilerle ilgili konularda zorlanacaksın. Daha çok zorlandığın, anlaşamadığın ya da fevri olmaman gereken kişiler iş ortamındaki kişiler, birlikte iş yaptığın kişiler. Astın, üstün, yatayın, dikeyin hiç fark etmez. Bu hafta iş ortamı gergin. Bu hafta iş ortamı yoğun. Bu gerginlik ve yoğunluğun içerisinde duygularını ve tepkilerini kontrol etmekte zorlanabilirsin. Ama ne diyoruz? Mars'ın geçtiği yerde öfkeyle kalkan zararlı oturur diyoruz. Daha sakin kalman, daha sakin yönetmen gereken konular ya da kişiler ya da e, iletişim işteki kişilerle olmuş olacak. Bu dönem, bu hafta en çok ikizlerin sakarlıklara, e, kazalara, kavgalara dikkat etmesi e, gerekiyor. Bunu da hemen e, ilave edelim sevgili yükselen ikizler için. Yükselen yengeçlerin Venüs'ü bu hafta E, aile, evle ilgili olan evinde. Dolayısıyla daha çok aileyle vakit geçirmek, evimizle uğraşmak, evde olmak, evde kalma haftası. Yani bu hafta sosyalleşeyim, dışarıya çıkayım ya da daha böyle sosyal çevredeki insanlarla değil de daha çok kendi evinde oluyor olmuş olmak çok daha keyifli. Aileyle vakit geçiriyor olmuş olmak daha keyifli gelecektir, daha iyi gelecektir ve evinle ilgili yapmak istediğin bir tadilattır, bir dekorasyondur, bu tarz şeyler varsa bu hafta bunlar için son derece destekleyici. Bunlardan da keyif alırsın, buradan da desteklenirsin. Ama bu hafta zorlandığın konular e, özel hayatımızdaki e, çocuklarla ilgili konular, aşk hayatımız, burası bizi birazcık uğraştırabilir. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. E, ve aynı zamanda e, çocukların hayatındaki trafik, yoğunluk e, ya da gündemler de sizi biraz zorlayabilir. Yani daha çok uğraşın, eforun burası ve yine sakin kalman gereken yer burası. As Aslan ve yükselen aslanlar, bu hafta Venüs'ün teraziye geçişi sizin için üçüncü ev dediğimiz yakın çevre ve kardeşlerle ilgili olan evinizde olmuş olacak. Dolayısıyla bu hafta kardeşler, yakın arkadaşlar, yakın çevrendeki kişilerle birlikte E, iletişim, onlarla birlikte vakit geçirmek e, bu anlamda son derece keyifli olmuş olacak. Yani çok uzaklara bakma, yakın çevren seni bu hafta gayet güzel zamanlar geçirebileceğin bir süreç. Aynı zamanda yakın arkadaşlar, kardeşler, onların hayatındaki gündemler e, son derece yoğun olacak. Onlarla iletişiminizde, onlarla ilgili konularda trafikte yoğun geçecek. Ve bu dönem içerisinde üçüncü ev aynı zamanda eğitimlerle ilgili konular olduğu için bir hobi, bir sanat ya da bu tarz böyle bir iş, bir eğitim planlıyorsan onu bu hafta içerisinde devreye almak gayet güzel, gayet şanslı ve destekleyici. Ancak e, yükselen aslanlar bu hafta nerede zorlanıyor? Aile ile ilgili konularda, ebeveynlerle ilgili konular daha çok uğraşman gereken, daha çok mücadele etmen gereken konular olmuş olacak. Ve biraz daha burada frene basman gereken yer aile ile kapışma. Daha sakin yönet, ani kararlar verme ve bir de evinle ilgili bir düşüncen, bir programın var ise evle ilgili bir değişim, e, taşınma, yer değişimi ya da evde bir değişim ya da tadilat konuları bu hafta için uygun değil. Burada Mars varsa e, fevri kararlarla bunu yaparsak süreç bizim için sıkıntılı olabilir. Buraya dikkat edin. Ee, sevgili aslanlar, aile, anne, baba, büyükler, yaşlılar bu hafta sizi uğraştırabilir. En çok sakin ve kontrollü olmanız gereken yer burası. Başaklar ve yükselen başaklar. Venüs'ün bu hafta teraziye geçişiyle birlikte Sizin hayatınızda daha çok gündeminizde keyifli, güzel konuları yaşayacağınız yerler kesinlikle finansal konular olmuş olacak. Para, ödemeler alacaklar, verecekler, parasal konular ama son derece keyifli bir zaman dilimi. Ancak burada sadece dikkat etmesi gereken e, harcamalar. Ee, böyle Venüs terazide bazen çok sevdiğimiz şeyler için çok kolay para harcatabilir. Bir bakarız para gitmiş, nereye gitmiş, niye gitmiş, nasıl gitmişi toparlayamayabiliriz. Güzellik konuları, keyifli zamanlar için ya da böyle hobiler için para harcaması bu dönem içerisinde biraz daha fazla olur. Bu konulardaki alışveriş konularını biraz abartabiliriz. Bu hafta içerisinde finansal konularla ilgili güzel gelişmeler bekliyor sevgili yükselen başakları. Ancak başaklar bu hafta daha çok zorlandığı konu ne yazık ki yakın çevresi ve kardeşlerle ilgili olan konuları. E, bu dönem, yani bu hafta içerisinde daha çok gerilmemesi gereken, e, yükselmemesi ya da daha stratejik götürmesi gereken, böyle fevri karar ve çıkışlardan uzak durması gereken konular kardeşleri ya da çok yakın çevresindeki kardeş ya da kardeş yerine koyduğumuz kişiler. Burada zorlanacaksın. Aynı zamanda bu hafta senin alım satım yapman ya da böyle resmi işler, imzalık ya da noterlik işlerin varsa bu süre gelen bir süreçse sıkıntı yok ama bu dönem böyle ani bir kararla bir imza, bir alım, satım, bunu aldım, bunu sattım yapıp böyle ani, fevri kararlarla alım satım işi yapmaman gerekiyor. Trafikte de dikkatli olman gerekiyor. Arabanla da ilgili konularda dikkatli olman gerekiyor sevgili yükselen e, başakları. Terazi ve yükselen teraziler, Venüs tabii ki sizin burcunuza geçmiş oluyor ve bu hafta Venüs'ün teraziye geçişi en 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 çok size yarayacak. En güzel zamanlar sizde, daha sahnedesin, daha ön plandasın, daha parlıyorsun, daha çok kendine odaklandığın, kendinle ilgili daha e, uğraştığın, güzellik, estetik, bakım, daha keyif, daha giyim, kuşam. E, yani bu, bu anlamda son derece keyifli bir hafta. O yüzden kendine odaklan, kendinle ilgili yapmak istediklerinle vakit geçir, dış görünüşüne özen göstermek ve bu konulara odaklanmak son derece iyi gelecektir. Bu hafta böyle yalnız kendine odaklan derken yalnız takılma, çünkü biz olmak iyi gelecektir. Ama teraziler neye dikkat edecek? Finansal konulara dikkat ediyor olmuş olacak. Bu dönem daha çok böyle biriyle para konusu, alacak verecek, ödeme, para, maaş konuları bu hafta konuşmak için uygun değil. Finansal konularda ödemeler, alacak ya da verecek mevzularında gerginlikler ya da ortak noktada buluşamama durumları çıkabilir. Eğer bir maaş ya da bir alacak ya da verecek konusu konuşacaksan bu haftanın geçmesini beklemeni tavsiye ediyorum. Akrep ve yükselen akrepler geçmiş konu ve kişilerle daha fazla uğraşacak ya da fiziksel olarak ya da Duygusal olarak ya da kafamızın içinde. Yani burada biraz bu hafta e, akreplerin daha sakinlikle götürmesi gereken konu kendisi. Çünkü bu kendiyle de ilgili problem değil. Hatta yani kendi bireyselinde kendi öfkesine, tepkisine kontrol etmekte zorlanabilir. Biraz uslu durmamız, gerilmememiz, kapışmamamız ya da hemen böyle fevri kararlarla eyleme geçmemen gerekiyor. Bu dönem daha böyle seni tetikleyecek konular geçmişteki kişi ve konular olabilir ya da onlarla ilgili konular, gündemler, bir şeyler, dedikodular, haberler, gelişmeler ama bu böyle yeni bugünden sıfır kilometre değil. Zaten senin bildiğin, ettiğin ama geçmişten getirdiğin kişi ya da konularla uğraşırsın ama buraya da bulaşırsan, oraya da takılırsan işte kendi duygu durumunu, öfke ve te, e, tepkilerini kontrol etmekte zorlanırsın. Yani akrepler bu hafta kendi adınıza, kendi sağlığınız, ruh sağlığınıza ve fiziksel sağlığınıza sahip çıkmanız gerekiyor. Ani fevri kararlarla e, değişim yapmamanız ama özellikle de geçmiş konu ve kişilerden kesinlikle bu hafta uzak durmanız gerekiyor. Buraları yönetmekte zorlanabilirsiniz duygusal olarak. Yay ve yükselen yayların Venüs terazi dönemi daha çok sosyal çevreyle ilgili konularda. Yani bu haftanın gündemi senin hayatında sosyal çevre, sosyal ortamdaki kişiler olmuş olacak. Yeni bir ortama girebiliriz. Sosyal ortamlarda olmak da son derece keyifli olabilir. Yeni insanlarla tanışabiliriz. E, yeni gruplara dahil olabiliriz. Sosyal çevreyle ilgili konular, oralardaki e, yeni tanışıklıklar, başlangıçlar ya da senin bu hafta daha sosyal olarak vakit geçiriyor olmuş olman senin için çok daha keyifli gözüküyor. Buralardaki yeni tanışıklıklar sana her türlü çok daha iyi gelecektir diyor. Ancak bu hafta e, özellikle yükselen yayların on ikinci evinde, yani bilinçaltı evinde bir Mars geçişi var. Bu da duygusal olarak biraz zorlayabilir. Kendinle içsel savaşın olabilir. Kendi içinde gerginliklerin olabilir. Öfkeni eğer kontrol edemediğin konular, yani bir şeyleri biriktirirsen çıkışların çok fevri olabilir. Bir anda parlayabilirsin. Ve aynı zamanda bu hafta akrep, yayların Akrep'teki Mars'tan dolayı sezgileri, algıları, rüyaları son derece güçlü. Bu hafta rüyaları takip edin. Kimi görüyoruz, ne görüyoruz, ne anlatıyor diye. Kesinlikle sezgisel olarak çok güçlü bir haftaya giriyorsun. Ya da empati olarak böyle baktın Mine'ye, Mine ile ilgili bir şey düşündün, hissettin. Ha işte bak burada yanılmazsın. Ya da rüya anlamında da böyle son derece içsel tarafın güçlü çalışıyor olacak. Sosyal ol, evde durma, işe odaklanma. Bunları yaptıktan sonra mutlaka sosyal çevrede vakit geçir. Bu sana çok iyi gelmiş olacak sevgili e, yükselen yaylar ve yaylar.
Şimdi Oğlak ve yükselen Oğlakların bu hafta en güzel konusu iş ve kariyer hayatında olmuş olacak. İşte güzel gelişmeler, güzel haberler, güzel vakitler geçirebiliriz. Yeni işler, yeni projeler, iş ortamındaki kişilerle keyifli zamanlar ama iş bu hafta seni son derece dolu dolu geçecek ve son, son derece de tatmin ediyor olmuş olacak. Daha fazla iş odaklı olmuş olmak, işteki başarı, işteki konular bizim aslında keyif aldığımız yer olmuş olacak. Ancak bu hafta yükselen oğlakların e, zaten bir oğlak iş kişisi olarak buna çok şaşırmamak lazım ama bu da bu her zaman keyif alıyorsunuz, evet, ama bu hafta işten ve işteki başarılı konulardan, haberlerden daha fazla keyif alacaksınız. Ancak yükselen oğlakların bu hafta zorlandığı konular sosyal çevresindeki konular. Arkadaşlar, komşular, akrabalar, buralarla ilgili konular birazcık zorlanacaksın. İşte sakinlikle yönetmen gereken konular sosyal çevre ilişkilerin. Burada e, baktın ki ortak noktada buluşamıyorsun, hiç zorlamaya gerek yok. Çünkü ani kararlarla hayatından birini çıkartmak ya da yeni bir e, sosyal çevreye giriyor olmuş olmak senin için doğru değil. Mevcut e, bu hafta sosyal çevreden biraz daha odaklanıp daha fazla işle e, vakit geçiriyor olmuş olmak senin için çok daha avantajlı. Sosyal çevrede geçinemeyeceksin, anlaşamayacaksın ya da gerileceksin. Bu riski elimine etmek için işe odaklanmanı tavsiye ediyorum sevgili yükselen oğlaklara. Kova ve yükselen kovaların bu dönem içerisinde Venüs'ün e, teraziye geçişiyle birlikte senin için uzaklarla ilgili konular, uzaklardaki kişilerle iletişim kurmak, e, şehir dışı, yurt dışındaki konular, kişiler, gündemler, işler, bağlantılar, iletişimler son derece keyifli olmuş olacak. Yani uzaklarda bir şey var. Uzaklarda ilişkiler, uzaklardan haberler, uzaklardan gelişmeler. Yakınına bakma, uzağa bak, daha iyi göreceksin diyor. Aynı zamanda bu dönem eğitimle ilgili vakit geçirmek, seyahat etmek, seyahatle ilgili süreçlerde son derece güzel ve keyifli olmuş olacaktır. Ancak bu hafta zorlandığın konu iş hayatındaki kişiler olmuş olacak. İşle ilgili konularda gerilebilirsin. Daha buralarda fevri olmaktan ani iş başlangıçları, iş değişim kararları, işi bırakmak gibi süreçler seni zorlayabilir. Hızlı kararlarla eyleme geçmemelisin ve bu hafta iletişemeyeceğin ya da zorlanacağın kişi yine işteki kişiler olmuş olacak. Gerilmemen gereken, daha stratejik davranman gereken kişiler iş ortamındaki yöneticin, astın, üstün, amirin, altın, üstün hiç fark etmez. Bunlarla ilgili konularda fevri olma, ani çıkışlar yapma, tepkilerine dikkat et, daha stratejik, daha politik davranman gerekiyor. Uzaklara rotayı çevir, ilişkilere rotayı çevir, işteki kişilere ile ilişkilerine dikkat et sevgili yükselen kovalar. Balık Balık ve yükselen balıkların Venüs'ü bu hafta ortak finansal konularda. Bu da ne demek? Senin kendi paran değil, eşinin parası, işinde, kazancında güzel haberler, gelişmeler olabilir. Onun işi değişebilir. İşle ilgili bir terfi alabilir. Aileden, ebeveynlerden, büyüklerden finansal anlamda güzel haberler, gelişmeler gelebilir. Dolayısıyla böyle para konularında ya da beklediğin bir kredi çıkabilir ya da beklediğin bir başvuru onaylanabilir gibi. Dolayısıyla finansal konularda diğer kişilerden destekleniyorsun. Sponsor almak gibi bir niyetin varsa bu haftayı kaçırmamalısın. Yine güzellik, estetik gibi bir konular, bakım gibi işler ve konular varsa bu tarz e, işlemlerin onu da bu hafta içerisinde buraya dahil edebilirsin. Burası da destekliyor olmuş olacak. Ancak nerede zorlanacaksın? Zorlandığımız konular e, bu e, yol, yolculuk, seyahat konuları bu hafta senin için uygun değil. Çok mecbur olmadıkça mevcut şehir içinde değil de atıyorum uzak yol, uzun yol ve yolculuklardan uzak durman gerekiyor. Eşinin ailesi ve etrafındaki kişiler, evli olanlar için söylüyorum. Daha çok gerildiğin ve zorlandığın alan bu hafta mümkünse oralarla çok fazla iletişim kurmamaya özen göster. Yasal işler ve mahkemelik süreçlerde bu hafta e, ani kararlarla böyle bir dava, bir süreç, bir mahkemelik sürecin içerisine de başlatmada, böyle bir sürecin içerisine de düşmemeyi özen göstermesi gerekiyor sevgili yükselen balıkları.